Evet, on ikincisi kabirlere basmak mekruhtur. E bunu da yapıyor adam. Geçecek oradan atlıyor, onun üstüne basıyor, bunun üstüne zıplıyor. Ha, dikkatli olacağız. Ha e ya işte kabirler acayip bir durumda dağılmış, kimisi belli olmuyor. Başı burası mı, sonu burası mı, değil mi? Mesela şeye gittiğimizde Bursa'ya, değil mi? O Yalova'da, Güneyköy'de orada bakıyorsun abi buradan mı? Abi bakıyorsun taş var burada. E burası mı burası mı? Mecbur geçiyorsun yani. Ha böyle durumlarda Hazretimizin çok güzel bir tavsiyesi var. on bir İhlas okuyorsun, onların ruhuna bağışlıyorsun ve öyle bir yerlerden geçme mecburiyeti hasıl olduysa zikir üzere Kur'an okuya okuya geçiyorsun oralardan ki ne yapasın? E şimdi adamın üstüne basıyorsun ya. Şimdi düşün, Aziz abi burada yatıyor. Uyumuş. Gelip üstüne basar mısın? Basmazsın. Öldükten sonra da aynı. Bir müminin diriyken nasıl hürmet görmesi gerekiyorsa ölüyken de aynı. Hiçbir fark yok. Diri olan diriyken muhterem, ölüyken de muhterem. Nasıl üstüne basamıyorsun yatarken, öldükten sonra da kabrin üstüne basamazsın. Dediğim gibi ha böyle bir durum. Kabristana girdin, hemen on bir İhlas oku. Zaten on bir İhlas okuyup ölülerin ruhuna bağışlarsan ölülerin sayısı kadar sevap kazanıyorsun ya. Bu kadar büyük fazilet var yani. Gaflet etmemek lazım.